Arkadaşlar bugün Ela ve Sebiş yanımda değil, o yüzden kendim bu videoyu çekmek istedim Elif'le.
Çünkü bugün Elisa'nın odasını tanıtacağız. Tam ama böyle.
Dolaplarınızı filan merak ediyorsunuzdur. Hadi o zaman başlayalım. Burada bir duvarında babam ilk doğduğumda buraya kapımı böyle stickerlar yapıştırmış ama çıkmıyorlar. Burayı da boyamışlar.
Evet, Elisa yazıyor.
Şimdi kapımı açıyorum.
Ve Elisa'nın en sevdiği renk mor olduğu için odası da mor, kapısı da mor.
Şimdi kapıyı açıyoruz. Ay. Tabii ki bu oda dağınıktı. Biz topladık bir tek. O yüzden. Burada ilk ikincisinde burada halamla benim resmim var. Burada da bebeklik şeyim var. Orayı göster. Elif burayı çekmesek mi?
Neyse. Burada Elisa'nın göbek bağı var.
Bebek.
Ya da bebeklik şey var, emziği var.
Ay.
Bunun ne <laughs> olduğunu bilmiyorum.
Ne yazıyor?
Burada Elisa yazıyor.
Ne yazıyor?
Ne?
Elsalia.
Ya. Burada bunun ne olduğunu da bilmiyorum.
Tamer.
Şurada yukarıda da Elisa'nın.
<laughs> Küçükteki resmi var.
Senin doğum günün yoktu değil mi şu resimlerde?
Yani. Hayır.
Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar ilk girişte şöyle kapımız işte böyle.
Havlumu gösterme çok saçma olur.
<laughs> Burada Elisa'nın en sevdiği ceketleri duruyor ve havlusu duruyor.
Burada burada bunları giymeye kıyamıyorum için odama koyuyorum. Şimdi öncelikle bugün aldık hatta. Halamla birlikte gittik, Hatice halamla. Bunu şimdi
Ters taktı.
nerede?
<laughs> Neyse takıp gelelim. Şöyle çanta. Bunu da yerine koyalım. Dediğim gibi şuradan içeriye girince böyle bir köşe var. Burada da Elisa'nın resimleri var.
Ben şurada oturuyorum. Ben de burada oturuyorum. Ah, gösterme, gösterme.
<laughs>
Ya da halamı göstereyim.
Şurada da stickerlar var. Bakın kelebekli kelebekli. Mor yine. Bunu düzelteyim. Şuna emziği bağladığımız şey.
Ay.
Şurada <laughs> düştü.
Ay gösterme. Gösterme.
Şurada da Elisa'nın küçüklük resmi. Bir tane daha var, onu da gösterelim hemen.
Kelebekler. Nasıl bazıları?
Evet şimdi Allah. Aferin Elisa.
Çok.
<laughs>
Hem burada ne var? Bekleyin öyle.
Hadi neyse hadi geçelim.
Ay.
Ben
Küçük oldum gerçi.
en iyi çözüm şurada masaya koymak.
Burada
Neyse şimdi yatağa geçelim.
ay yatak geçme, yatak en son.
Hemen kapının yanında. Yatak Mickey Mouse'lu. Burada da Nine.
Mickey Mouse çok seviyorum diye.
Mini mini mini.
Mini çok seviyorum diye. Burada Mini var. Yatağımı ördüm de Mini. Şimdi
Şuradan da böyle.
Şurada böyle çantalarımız var. Böyle bayram çanta falan. Bu benim bayram cüzdanım.
Ben de buraya göstereyim.
Burada da böyle.
Çarşaf ne?
Bunu
Ha, senin okulda yaptığın, kindergarten, anaokulda yaptığın resimleri.
evet. Allah.
Burada da o çarşaflar var. Bu açılmıyor bile.
Elsa falan.
<laughs> Neyse.
Bir de arkadaşlar bu yatak açılıyor böyle büyük oluyor.
Bir de bu. Evet, şimdi açmam. Ama onun için hemen şu mutfağa geçelim. Bu mutfağı çekmemiz lazım.
Evet şöyle.
Bakın şurada da yıldız stickerları var.
Çok seviyorum galiba Mickey'yi. Burada da böyle suyum var.
Mini.
Bak suyum diye içiyorum. Senin mi gözündeydi?
<laughs> Burada işte mutfak var böyle. Bu aslında genellikle videoyu çektiğimiz yerdeydi ama ondan sonra Elisa'nın odasına geldi.
Sepşin ama benim aklıma geldi.
Şurada da çeşmeyi kırdı Elisa.
Kırdım. Kırdım.
Neyse. Kırılmadı. Burada çeşme var.
İstediğim zaman böyle.
Burada ocak var. Bu aslında ses ve ışık yanıyordu ama galiba bozuldu.
Alt tarafını merak ediyorsunuz.
Burada da böyle çekmece var. Bakın şu saat var.
Burada da böyle saat.
Böyle bunun ne olduğunu bilmediğim bir şey var.
Burada da böyle eşyalar var.
Şurada bir tane kaşık var. Kahve makinesi, tuzluk falan.
Böyle buna mesela kahve istiyoruz.
Yok, burada tuzluk var.
Kahveyi koyuyorsun. Şunu alıyorsun. Böyle bunun içine alıyorsun. Döküyorsun.
Burada da havalandırma var. Ve bakın burada da mikrodalga var.
Bu da benim okul saatli.
Bakın burada. Ama bu eski.
Elif.
Koronadan önce.
Durdursana. Durdursana. Saatim yazıyor.
Evet, burada işte. Ama bu koronadan önceki saatler. Koronadan sonra değişti.
Arkadaşlar belki okuyamıyorsunuzdur. Çünkü Almanca yazıyor.
Bakın burada da Türk okulu var.
Almanca yazıyor çünkü bu da Almanya.
Burada bunu anaokulunda mı yaptın şu resmi?
Aa, evet Almanya okulu.
Evet. Hemen o zaman yanındaki şöyle bir dolap var.
Burada kitaplarım var bir sürü. Yatağım.
Şurada böyle kitap şeyler var.
Bunların içinde öğretmen demişti o mavi dosyalarınızı, kırmızı dosyalarınızı boşaltsın gelir. Ben de onu mavi dosyaya doldurdum.
Ve dosyalar. Burada da Elisa'nın okuduğu en sevdiği kitaplar.
Ben göstereyim mi şunu? Onda benim boyama yaptıklarım var, yazdıklarım.
Onu başka bir gün gösteririz. Bakın şurada da arkadaşlık kitabı var.
Hani bu var.
Evet, arkadaşlık kitabı. Ondan sonra yeri hemen göstereyim. Burada çok güzel bir halı var ve burada çok güzel oyunlar oynanabilir.
Halı çok güzel. Sevişin oyuncakları.
Mesela pontiyerlerden pontiyerlere.
Elif, Sevişin oyuncakları. Burada da Barbie evim var.
Evet.
Bu Seviş yok, benim de babam bana almıştı küçükte. İşte burada bu çok değişik bir tane bir şey var. İpi mi kopmuş bunun?
Bunun ipi vardı, böyle sallanıyordu işte.
Ha, yok kopmamış galiba.
Şey çekiliyor mu? Ya nerede o zaman? Neyse hadi.
Ha, burada bakın. Burada ipi var böyle.
Şu an
Böyle işte bir kraliçeyi mi çağırıyorduk ne işte. Öyle bir şey. İşte böyle bunu da böyle.
hem kırılıyor hem de. Burada da Durukan var.
Burada da bunun Türkçesi ne ya? Hani böyle içine kağıt koyuyorsunuz çıkıyor ya onlardan. Burada insan perdeleri var. Bunlar da mor.
Yeni bu da. Bakın arkadaşlar her tarafım Mickey. Gelin göstereyim.
Mini mini onun adı mini.
Mini mini. Burada. <laughs> Duvarında bile mini.
Şurada da işte altta bahçe gözüküyor.
Bak şöyle göster.
Şuradan da şöyle camlar var işte. Şu diğer camda da bir tane orkide var.
Şey yap.
Çok güzel. Aa, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun sen orada? Aa! Bakın tahta da var. Bu tahtayı tanıtalım hemen. Şöyle like atmayı unutmayın. Kalp.
Evet, bu buralarda o.
Şurada da bu arada Elsa var. Şöyle duvar kağıdı olarak.
Burada da böyle kalemlerimiz var.
Burada da Elisa'nın okul ödülleri var.
Sakarlığım yine.
Bakın bu en iyisi galiba değil mi?
Evet, burayı da okusana Elif.
Çünkü altın. Ya Almanca yazıyor.
Ich hoffe es
Bunu öğretmen korona zamanında göndermişti Elisa'ya. Çünkü Elisa çok iyi ders yapmıştı.
bana güçlü.
Evet, burada işte Elisa'nın ödülleri var.
Bir de arkadaşlar bakın burada da yine Elsa'nın sakarlığı.
Evet. Hadi burayı da geçelim. Şimdi gelelim masaya.
Masa masa yakayı tanıt. Bu benim bebekliğim.
Hemen çabuk çabuk bakın. Burada böyle bir şey var. Orada da.
Bebekliğim bebekliğim.
Evet, bebekliğin işte. <laughs>
Bakın ben bunu yok ama Elif üzülüyor bu şarkısını.
Evet, çok üzgün, duygusal bir şarkı. Ters taraf. Heh. Burada Elisa'nın dersleri var işte böyle magnetli.
Burada böyle. Evet.
Burada tahta... <laughs> Susar mısın bir? Oh. Neyse, tahtayı temizlemek için sprey var. Şurada işte böyle bir dünya kartı var.
Burada böyle
Çalar saat, saat, resim, kağıtlar ve böyle delice.
saat böyle ay resim yaptım böyle.
Sus!
Burada da böyle okul cüzdanım.
İşte cüzdanı falan.
Böyle silgilerim.
Şurada dersleri. Burada sandalyesi.
Susun sonunda.
Sonunda. Şurada böyle bir şeyler var.
Burada var.
Burada da renkli kağıtlar var.
Burada
Burada da Elisa'nın yaptığı parmak kuklaları.
parmaklarım var.
Parmak kuklaları. <laughs> Okulda yaptın değil mi onları? Hadi şimdi gelelim en güzel yere. Diririn.
Dolap. Yakında da benim küçük bir mumum. O videoyu görürsünüz.
<laughs> YouTube'a Nurşah Tamer yazın. Ondan sonra işte linkine basın. Bir tane işte bir video çıkacak.
Orası.
<laughs> Sabiha küçükken bu şurada duruyordu. Anlatmıştık galiba.
Merhaba, özür dilerim. Orada senin sesini.
Evet. Buradaydı o. Burada da sandalye vardı. İşte nasıl Nurşah ablamla video çekiyorsa çıkmış buraya Sabiha sandalyenin üstüne. Şöyle video çekiliyor.
Tah diye.
Ondan sonra şunu işte almaya çalışıyor.
Şu atı.
Atı. Atı aldığında da şöyle tak diye düşmedi mi? Oh my god ya, çok <laughs> komikti ya.
Evet.
Neyse hadi dolaba geçelim biz hadi.
Burada da büyük bir dolabım var.
Yine kelebekli mor.
Kelebeklerim. Kelebeklerim.
Hadi.
Evet, tişörtlerim. Ondan sonra
Tişörtler var. Burada pijama. Bunlar ne?
bu pijama. Bunlar kazaklarım.
Kazak.
Bunlar da kazaklarım ve şortlarım.
Burada pijamalar.
Şortlarım. Ondan sonra geceliklerim, pantolonlarım. Bu pantolonumu çok seviyorum. Şimdi kapatalım.
Şunu hemen kapatalım. Şimdi aynalı dolaba geçelim.
İlk önce kendinize aynadan bak. Elif gözüktü.
Açtık.
Böyle bunu Ela kuzenim bana vermişti.
Ay Elisa çok uzun sürer, her şey göstermeyelim. Böyle burada gösterelim.
Bakın. Bekle ben Elif, ben tanıtacağım.
Hadi o zaman hızlı hızlı.
Böyle üstüm var, kemerlerim var böyle. Böyle tulumum var, elbisem var. Bu üstüm var ama annem kızmasın diye yer alıyorum. Ve arkadaşlar böyle gömleğim var, çok güzel. Böyle elbisem var, böyle tulumum var, çok güzel. Bir tane çok beğeniyorum. Bunu da halam bana almıştı. Kendim istemiştim, gitmiştim. Sevişi de üstü almıştı. Burada da pantolonlarım var. Böyle. Şöyle bunu da Ela bana vermişti küçükten.
Tam şöyle bir gösterelim, hiç konuşma.
Bunun böyle arkası bohay.
Evet şöyle.
Böyle. Böyle bakın.
Şu yukarıda ojeler falan var.
Bekle.
Ojeleri de bir gün, hatta bugün tanıtalım ojeleri.
Evet.
Bugün iki tane video çekelim.
Marka çantam.
Bir tane daha öyle.
Marka bu. Zara'dan aldım, Dolüm'den.
Dırırırım.
Böyle çantam var. İçi böyle. Bunu Elif dedi ki ama şöyle taksam daha iyi güzel olur.
Bence de. Şöyle değil mi şu çantalar? Ya düz düz. Allah'ım ya Rabbim, böyle böyle. Bence böyle daha güzel duruyor. Neyse hadi yerine koyalım. Şurada ojeler var. Onları da bugün tanıtacağız ama Sabiha ile birlikte. Burada işte çarşaflar var. Burada da gece lambası ve ışığı.
Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.